Vay! Şu kız ünlü güzel TikToker Kerry mi? Evet ve Loli kıskançlıktan çatlamak üzere. Bizim de ün kazanmamızın bir yolu olmalı. Ha? İşte başlıyoruz. İşte. Insta gökyüzü kulaklıkları. Çalıştıklarından falan değil, sırf görüntü işte. Vlogger kurulumuna ihtiyacımız olacak. Loli ne yapabilir? Pekala. Bu ne? Telefonu plastik bir torbaya mı koyuyor? Aa, o bir dahi. Şimdiye kadarki en kolay ve en ucuz telefon standı. Takipçileri farkı asla bilmeyecek. Kerry. Ha? Şuna bak. Kerry Loli'nin düzeneğiyle hiçbir şey yapmak istemiyor. Yuvarlak ışık. Loli asla böyle bir şeyi satın alamaz. Aa! Hayır, telefon. Ah zavallı Loli. Kesinlikle en güzel günlerinden biri değil, değil mi? Hayır, kesinlikle değil. Ah. Üzgünüm. Hey hey hey! Wow! Çok havalı bir tişört. Deneyebilir miyim? Aa, tabii. Boom! Tony'nin tişörtünden makyaj geçişi mi yaptın sen? Çok havalı. Şuraya bak. Ha! Ah, Meli'nin makyaj hileleriyle nasıl başa çıkacağım? Buldum. Olaya doğal yaklaşalım. Doğal makyaj. Hey Mir. Hapçı. Ne? Korkunç. Bir hapşırık yüzünden mi böyle oldun? Ne makyajmış ama. <laughs> İyi iş. Ne? Makyajı olmayanlar içeri giremezler. Ne? Ne? Madam, ihtiyacınız olan şey bende var. Tonik mi? Sessiz. Pamuk var mı? Şu an daha ne isteyebilirim ki? Al şu parayı, hemen al. Tam bir pazarlamacı. Ha! Meğer yüzünü temizlemeden sınıfa girme. İçeride Bayan Donovan var. Seni bu halde görürse ne olacağını bilmek bile istemeyiz. Doğum günün kutlu olsun. Parti nerede? Ah tamam, bir dilek dile. Bu şey de ne? Sanki bir parti yapılacak gibi görünüyor. Belki biraz hazırlık yapmalısın. Mesela kiraz gibi dudaklar. Hayır madam. Doğum günün olsa bile kuralları biliyorsun. Ah olamaz. Bari bugün izin verseydiniz. Bir fikrin mi var?
Benim için mi? Sana inanmıyorum. Ah ah Mary için. Hadi aç şunu. Bu çok sevimli bir oyuncak. İşte şimdi güzel gizli kirpikler geliyor. Ah Tony, kızlar ne ister iyi biliyorsun. Mutlu yıllar güzellik. Selam herkese. Okul partisi mi? Bir hedefimiz var. Evet. Sonraki gün. Hey Mel. Parti için görünümümüzü seçelim. Aman tanrım. Evet. Bu o olmalı. Anne. Pekala, al bakalım. Anne denemek için hazır. Umarım ne yaptığını biliyordur. Mel'in tek düşünebildiği bu parti. Ünlü bir stilist anneye sahip olmak iyidir. Şimdiye kadar iyi görünüyor. Pekala, pekala. Neredeyse bitti. Bu kadının kaç kolu var? Ve işte bu. İnanılmaz bak. Mel harika görünüyor. Loli, bu geceki parti için ne düşünüyorsun? Ah aman tanrım. Evet işte bu. Ama bunu nasıl yapabiliriz? Tanrı aşkına. Şanssız mıyız? Ah. Dur bakalım. Hadi. Bu kızın çekmecesini görmemiş gibi yapacağım. Bu ıvır zıvırı maşa olarak mı kullanacağız? Vay. Bana sorarsan bu oldukça dahice. Elindekiyle yetinmelisin. Kesinlikle doğru. Onlarla çalışmak neredeyse aynı derecede kolay. Ve şimdi bekliyoruz. Vay! Bunlar şimdiye kadar sahip olduğun en kusursuz bukleler. Şu kıyafetlere bak. Ah, bayağı da ucuz. Loli'nin burada hiçbir şeye gücü yetmez. Belki rüyalarında olabilir. Rüyalarında bütün çocukları, bütün paraları, bütün oyuncakları alıyor. Fakat bildiğiniz gibi parası yok. Hayır efendim. Bak ne diyeceğim. Düşük fiyatlılara bakmamız gerekecek. Bizim için neyin var Katie? Bir kağıt elbise. Ciddi misin? Ciddi misin? Ah olamaz. Ve işte daha ciddi müşteriniz geldi. Bu zor bir satış. Kesinlikle her şeyi karşılayabilir. Bu standartlar alabildiğine yüksek. Belki en az bir elbise deneriz. Bu kız hiçbir şeyi beğenmiyor gibi görünüyor. Ah hayır, üzgünüm.
Bu pembe şık elbise bile mi değil? Para elbise. Şimdi bu moda. Kate az önce 100 yılın satışını yaptı. Hey Mir, hey Mel. Bakalım neler varmış. Mel'de güzel bir makyaj seti var galiba. Tamam Mary, bu hiçbir şey. Sınıfta başka birinde böyle bir set var mı tatlım? Aman tanrım. Bunu Bayan Donovan görse o bile şaşırır. İçinde parıltılı her renk var. Ah evet. Al bakalım. Tamam, buraya bak. Mini allık mı? Her makyajın tamamlayıcısı. Her neyse, peki sen böyle bir dudak balmı görmüş müydün bebeğim? Süper bir nemlendirici. Bak bunu nereden almıştım hatırlayamadım. Ah, parfümüm. Kokusu ve dokusu inanılmaz. Mel, hadi göster ona. Sık! Ah tanrım, bunu kimse görmesin. Ah, bir kere de elime yüzüme bulaştırmasam. Her yere bulaştı. Ah neden? Tanrım. Açıklayabilirim. Sen kuralları biliyorsun. Seni izliyorum. Bir dahaki sefer umarım başarırsın. Parti! Eğlenceli görünüyor. Tüm popüler kızlar burada. Ve bir patlama yaşıyorlar. Her yerde bolca gazoz var. Portakallı benim en sevdiğim. Düğme mi? Ne işe yarıyor acaba? Parti modu baby! Hadi eğlenelim. Betty, ekibimizle takılacak kadar popüler değilsin. Pekala. Bom! Seni gidi uğursuz kız. Pasta tamamen mahvoldu. İnanamıyorum. Belki de bir şekilde bu partiyi kurtarabilirsin biraz sonra. Bu kutunun tek ihtiyacı biraz flaş ışığı. Vay! Bu disko topundan bile daha iyi. Teşekkürler Betty. Bundan sonra bizimle istediğin zaman takılabilirsin. Hey millet, çok tatlısınız. Ha? Merhaba şeker dolabı. Keri, bu ne böyle? Burası cennet gibi. Sam istediğini seçiyor. Rüya gibi bir gün. İyi eğlenceler dostum. Çok iyi. Keri, gerçekten muhteşemsin. Am nam nam.
Hey millet, bakın. Betty'ye mi gülüyorsunuz? Senin için şeker dolabı yok ezik. Üzgünüm Beth. Orası korkunç bir hayalet kasaba. Ne? Beth! Başka atıştırmalık istiyor musunuz? Bunun için biraz bekleyeceksiniz. Betty, oraya nasıl girdin Betty? Aa, güvenlik! Bu ezik kızı Kerry'nin dolabından çıkar. Hala çıkaramadı mı acaba? Ne? Hala iş başında mı? Güvenlik. Kovuldun. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Pekala, hoşça kalın.